Aleyküm aziz dostlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine dişlerimle ilgili özel bir video olacak. Biliyorsunuz e, dişlerimizdeki protezleri söktürmüştük korona süreci öncesinde. Fakat korona girdiği için maalesef e, diş bakımları yok. Şu anda dişlerimiz şu şekilde. Bakın yakından görelim. Evet. Şu dişlere özellikle dikkat edin arkadaşlar. Evet. Yanındakiler normal dişlerin. Bu dişler daha önce altı üstünde protez vardı. Yani inceltilmiş, küçültülmüş dişlerimizdi. Evet, şu anda normal dişlerden daha uzun olduğunu görüyorsunuz. Bu da neyi gösteriyor? Üzerindeki mineler, dış tabaka kesildiği zaman, diş inceltildiği zaman dişler uzuyor. Zaten doktor da söyledi, diş doktor da söyledi. Dişleriniz uzayabilir demişti. Gerçekten de dişlerimiz uzadı. Normal geçici protezler yapılmıştı. O protezler şu anda olmuyor arkadaşlar. Onun için onu takmıyorum. Taksam da zaten olmuyor. Yani şu anda pandemi sürecinin bitmesini ve aşılanma sürecinin bitip normal tekrar protez takılan normal sürece geçmeyi bekliyorum. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Randevu almakta oldukça zorlandık. yüz seksen ikiyi aradım. Efendim e, M H R S dediğimiz e, hasta randevu sistemi üzerinden aradım. Zar zor randevu aldım. Gittim. Dediler ki biz hala protez e, yapımlarına başlamadık. Köprü protez deniyor bu protezlere. E ne olacak dedim. Dedi ki Ankara'ya gidebilirsiniz. Allah Allah. Ya da dedi işiniz acilse ve durumunuz da uygunsa, ki onu da demedi yani, özele gidip yaptırırsanız daha iyi olur dedi. Şimdi biz tabiri caizse la havle çektik. Niye? Yani e, Ankara'daki devlet hastanesindeki diş hekimleri e, bakıyor da, yani protezleri yapıyor da buradakiler niye yapmıyor? Taşra'daki doktorlar niye yapmıyor? Veyahut da özeller yapıyor da, özeller yapıyor da devlet hastanesindeki diş doktorları niye yapmıyor? Dışarıdaki diş hekimleri koronavirüse karşı kendilerini geliştirdi mi? Yok. Korona aşısı daha kimse olmadı. Ancak sağlık personeli, devletin sağlık personeli artı e, kimler oldu? yetmiş beş yaş üstüydü. Şimdi altmış beş yaş grupları yavaş yavaş ne oluyor? E, şu anda aşı oluyor. Ayrıyeten e, ne oldu arkadaşlar? Milli Eğitim Bakanı açıkladı. Yüz yüze eğitim başlama ihtimaline göre şu anda e, önümüzdeki haftalarda e, milli eğitim personeli olan öğretmenlerimiz veyahut da diğer e, Milli Eğitim personelleri aşılanmaya başlanacak dedi. Bu bir müjde. Yüz yüze eğitim bu şekilde olacak gibi gözüküyor. Peki bu süreçte diş bakımı ile ilgili ne yaptık arkadaşlar? Daha önce demiştik, e, zeytinyağı var bunun içinde. Zeytinyağıyla dişlerimize muamelede bulunuyoruz. Diş etlerimizi ovalıyoruz. Halen devam ediyorum ben. Normal dişlerimizi ve diş aralarını temizlemeye hala devam ediyoruz. Ama e, diş etlerindeki iltihapların hala tam manasıyla düzelmemesi sebebiyle ben karanfil yağı kullandım. Karanfil yağı e, özellikle diş ağrısı çekenlere birebir arkadaşlar. Yani dişiniz ağrıyorsa, diş ağrıdığı zaman e, diş ağrısını kesiyor. Biraz yakıyor tabii, yani etkisi var. Peki bu nedir? Bu ise arkadaşlar zahter suyu. Zahter suyu dediğimiz, bakın şu gördüğünüz zahter. Zahter. Açıyorum bakalım. Pardon, zahter şu. Öbürü normal kekik. Yani normal kekikle zahter de gene bu da kekik de buna yabani kekik diyorlar yani. Evet. Bu zahter denilen yabani kekik. Hatay civarında, Türkiye'nin güneyinde olan e, zahter. Bunu bu paketi bu şekilde gittiğim zaman beş liraya veriyorlar arkadaşlar. Aktarlardan veyahut da bu doğal bitkiler satanlar var ya, şu anda her tarafta yaygın olarak bulabiliyoruz. Oradan alıyoruz. Bu normal kekik. Bu normal kekikten eğer zahter bulamazsanız normal kekikten de yapabilirsiniz. Nasıl yapıyoruz? Bir bardak su. Normal e, su bardağına e, biz onu kaynatıyoruz. Üzerine de bir tutam. Bir tutam yani. Bir tutam atıyoruz. Kaynatıyoruz. Onu bir hafta boyunca kullanıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl kaynıyor? İlk önce kaynıyor. Üzerine sonra bir tutam e, zahteri attıktan sonra arkadaşlar e, ben e, kaynattım. Şu şekilde bir kaba koydum. Rengi de şu şekilde bakın. Rengi de şu şekilde. Sonra dişlerimizde bunu ister gargara yapın, ister diş fırçasına e, döküp e, diş etlerinizin özellikle sıkıntıları varsa İbrahim Saracoğlu hocamız, profesör doktor, özellikle bu zahter suyunu çok tavsiye ediyor. Yani bu normali, orijinali, bu kaynatılmış, yani fazla da değil, yani bir tutam e, kaynamış suyun içine konuluyor ve sonra bu karışım hazırlanıyor. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Şunu itiraf edeyim, aman aman da ben pek bir faydasını da görmedim yani işin aslı. Yani Ben çok çok daha iyi bir sonuç bekliyordum ama hala da devam ediyorum. Dişlerimi fırçalıyorum. Efendim ağzımı gargara yapıyorum. E, diş etleriyle ilgili problemlerimizin en aza indirilip o şekilde e, tedavimize başlamayı arzu ediyoruz. İnşallah şu pandemi süreci geçer ve o zaman tekrar yeniden inşallah dişlerimiz yeniden yapılır. Yani benim dişlerim biraz sıkıntılı. Bir değil, iki değil, tam on tane e, protez vardı. E, şimdi doktor dedi ki bir tane daha yanına e, diş takabiliriz, yani normal protezlerin ek olarak. Yani on bir tane protezimizin olması gerekiyor. Onun için e, özele gitmiş olsak arkadaşlar normal yedi yüz liradan başlıyor, bin lira, bin beş yüz liraya kadar çıkıyor normal protezler. Yani bin lira olmuş olsa on bir bin lira veyahut da bin beş yüz liradan olsa işte on beş on altı bin lira civarında. E işte altı yüz yedi yüz liraya yapanlar da var pazarlığa göre veyahut da değişik e, diş hekimler arasındaki, klinikler arasındaki rekabete göre de değişiyor. E, tabii biz en iyisinin, en güzelinin olmasını istiyoruz. Dişlerimiz çok önemli. Diş ağrısı Peygamber Efendimiz diyor ki kabir azabındandır. Yani dişin ağrıması o kadar çok şiddetli ki kabir azabı gibi, yani o kadar. Onun için diş ağrılarının olmaması için dişlerimize çok iyi bakmamız lazım. Çünkü dişlerin doğrudan doğruya beyinle bağlantısı olduğu da söyleniyor yani. Dişlerimizin ağrısı insanı çok etkiliyor, çok sarsıyor. Onun için dişlerimize çok iyi bakmamız lazım. Bunu tabii benim söylemem biraz e, garip. Niye? Çünkü dişlerimiz yok. Şu anda dişlerimiz e, çekik vaziyette. Daha doğrusu protezlerimiz takılmadı. İnşallah en kısa zamanda taktırmayı, e, inşallah tedavi de en güzel şekilde yaptırmayı düşünüyoruz. O süreçte de diş etleri iltihabı olanlar varsa arkadaşlar, özellikle İbrahim Saracoğlu hocamızın ve internette de görmüşsünüz değişik sitelerde, değişik sağlık sitelerinde bu zahter suyunu beş dakika falan kaynatılıyor. Üzerine bir tutam zahter katılıyor. Zahter dediğimiz şu arkadaşlar. Ee, yabani kekik. Yani normal bildiğimiz kekik var ya, bu normal kekik. Bu yabani kekik. Yani zahter diyorlar. İşte Hatay, Antep civarında kullanılıyor. Hatta ben daha önce M T A'da çalışırken orada bir e, abimiz vardı, arkadaşımız Mehmet Çapan diye. Kendisini de saygıyla yad ediyorum. Bize bu zahterin çayını yapıyordu. Yani normal çay gibi zahter çayı da e, güney illerimizde çokça tüketiliyor ve faydalı olduğunu, çok hoş aromasının ve tadının olduğunu da e, gördük. E, bazılarının e, çok hoşuna gidiyor, müptelası oluyor. Bazıları normal, bazıları da pek o kadar da hoşlanmıyor. Zahter e, çayı da yapıp içebilirsiniz. Yani bunu her zaman için e, tavsiye ediyorum. E, Çok faydalı, çok e, insanların özellikle Antep, Hatay civarındaki insanlarımızın tükettiği bir sıcak içecek olarak da kullanılabiliyor. Zahter, zahter dediğimiz kekiğin doğal e, olanının yabani olanları diye geçiyor. Yabani kekik diye bahsediyor İbrahim Saraçoğlu hocamız ve diğer birçok da e, bu konuyla ilgili sağlık sitelerine falan baktığımızda yabani kekik dedikleri işte bu arkadaşlar. Yani zahter o kadar pahalı da değil. İşte bir paketi beş lira. Bu şekilde gidiyorsunuz. Ben aldım. Hatta üzerinde de duruyor bakın. beş lira yani fiyatı da beş lira diye yazmış. Bunu satan aktarımız. Ben hemen alır almaz bunu yaptım, bu şekilde kullanıyorum. E, şu anda tam istediğim sonucu elde edemedim. İşin açık tarafı ileride inşallah güzel bir şekilde olur. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Sizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Dişlerimin e, uzadığını görmek beni şaşırttı. E, zannedersem siz de şaşırıyorsunuz. Bir kere daha dişlerimi şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın normal e, dişlerimi daha önceki videoda göstermiştim. Yani küçük halini. Şu anda şu dişler normalde e, inceltilmiş, kesilmiş, yani dişçi tarafından, diş hekimi tarafından muameleye tabi tutulmuş dişlerimiz. Yandaki dişlerinizden daha uzun olduğunu görüyorsunuz. Evet. Demek ki diş mineleri kesildiği zaman dişlerimiz uzuyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. En güzel günler sizin olsun aziz dostlar.